Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, kanalıma ve yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz farklı şeyler tanıtıyorum size. Bunlar kah kitap oluyor, kah veteriner kliniği oluyor sevgili hayvan dostlarımız için. Bugün de artık çok sıkıldık, bunu aldık. Şöyle YouTube, ben de iyi bir YouTube kullanıcısıyım bu arada. Böyle geziyorum. Daha keşfedilmemiş bir kanal buldum. Bu kanalın ismi belki ileride değişir ama şu an için yazıyorum buraya. Ersin Tekin Tatilyum. Şimdi burada Ersin abimiz ne yapıyor? Değişik otellere gidiyor. Otelleri tanıtıyor. Böyle denizi, havuzu, yemek çeşitlerini, odaları gösteriyor. Böyle bir ferahlama geldi bana. Bir motive oldum. Belki içinizde tatile gitmek isteyenler vardır ya da gidemeyecek bile olsa o görüntüleri görmek, böyle Ersin Bey'in sunumu da çok hoşuma gitti. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum. Böyle bir kanal açıp böyle bir hizmet verdiği için. Siz de bundan yararlanabilir. Böyle bir motivasyonunuzu yukarı taşıyabilirsiniz. Çünkü güneş, böyle kum, deniz, yemekler böyle görmek böyle bir insanı motive ediyor. Dolayısıyla tam böyle son 43 gün kala motive olmamız gereken bir süre içerisindeyiz. Ersin Tekin Tatilyum kanalına abone olup bunu güçlendirebiliriz. Dostlar, böyle bir öneri. Girip bir incelemenizi istiyorum. Yani abone olmak da zorunda değilsiniz. Bir videolarını izlersiniz, zaten olacağınızı düşünüyorum da. Böyle rahatlatacaktır sizi. Böyle bir öneri yaptıktan sonra işte o çok beklenen videomuz geldi. Çok beklenen videomuz ne? Girişleri ücretsiz olan bir kulüp. Üyelikler tamamen ücretsiz. Kaybedenler Kulübü. Kaybedenler Kulübü son 43 gün. Videonun başlığı güzel oldu. Kaybedenler Kulübü son 43 gün. Şimdi sevgili arkadaşlar, son 43 günde bir insan niye kaybeder? Yani halbuki son 43 gün bizim için en değerli noktalarımız değil mi? En değerli günlerimiz değil mi? Sıfırdan başlıyorum diyorsun. Ya sıfır değilsin. Sıfırdan başlamıyorsun sen. Ne yapıyorsun? Sen bilgilerin var. Bu bilgileri son 43 günde ısıtıyorsun. Son 43 günde artık soru çeşitlerine bakıyorsun. Ha hocam ben edebiyattan hiçbir şey bilmiyorum. Hiç çalışmadım. Olsun. Toparlarsın edebiyatı son 43 günde. Bir arkadaş yazmış yani son 20 gün ciddi bir çalışma. Ben yorumlarınızın hepsini okuyorum. Değerlendiriyorum. Zannetmeyin ki yani yorumlar yazılıyor öyle ya işte hoca da bakmadan geçiyor. Hayır, hepsini okuyorum, değerlendiriyorum. Demiş ki son 20 gün edebiyat için yeterli. Gerçekten ciddi bir çalışma yaparsan, hani biz hep diyoruz ya, günlük 4 saat çalışıyorsundur, bunu 8 saate çıkardığın zaman otomatik olarak son 43 günü ne yaparsın? 86 gün yaparsın. Dolayısıyla çok ciddi bir çalışacak bir zaman dilimi önümüzde mevcut. Hele ki bayram dönemindeyiz, evdeyiz, tam kapanma sürecindeyiz. Lütfen evde kalalım ve ciddi bir çalışma sergileyelim.
Birinci koşul umutsuzluk. Öğrenci umutsuzdur. Ya çalışıyordur ama biliyordur ya. Çalışsa da. Ya arkadaş o zaman niye çalışıyorsun? Madem yapamayacağını biliyorsun niye zaman kaybediyorsun? Çalışma. Gez dolaş eğlen. Umutsuzluğa kapılmayacaksın. Eğer umutsuzluğa kapılıyorsan kaybedenler kulübü üyesisin, ben sana söyleyeyim. 2. Çalışıyormuş gibi yapma. Ki bu çok tehlikelidir. Sorarsın ya sen çalışmıyorsun. Ya nereden biliyorsun çalışmadım, bir de böyle sinirlenir. Ya nereden biliyorsun çalışmadım? Bu anne baba öğretmen arkadaş fark etmez. Bak anne böyle yapar. Ya nereden biliyorsun çalışmadığımı sen benim ya? Ya ben var ya deliler gibi çalışıyorum. Sen görmüyorsun benim çalıştığımı. Halbuki kendisi de bilir bu öğrencinin. Yeterli çalışmadı. Yeterli çalışmıyordur. Onu o psikolojiyle çıkışıyordur. Yani çünkü ona çalışıyorsun gibi geliyor. Hocam çalışıp çalışmadığımın farkı ne? Netlerde yükselme olur. Netlerin yükselmiyorsa gerçekten verimli çalışmıyorsun demektir. O yüzden senin ilk önce netlerini yükseltecek bir çalışma programına sahip olman lazım. Bu netlerin yükselmesi bizim için hangi sınavda çok önemli? TYT'de bütün derslerin puanları hemen hemen birbirine aynı olduğu için orada bizim net yükseltmemiz lazım. Net yükseltme. Hocam ben bu net yükseltmeyi hangi derslerden sağlayabilirim? Türkçeden sağlarsın kalan süreçte. Dil bilgisini hemen bir şöyle bir tekrar yaparsın, hızlı bir tekrar. Paragrafta eksiklerini giderirsin. Tarih, coğrafya, sosyal konularından o 20 sorudan güzel denemeler çözersin. Her gün denemelerden yapamadıklarını çok iyi bir şekilde tekrar edersin. Oranın da bir cilasını atarsın. Gel gelelim matematiğe. Matematiğe dersen ki ben matematikte haddimi bileyim. Benim haddim ne? 25. Ben 25'e kilitlenirim. Ne yaparım? O konularımı iyice pekiştiririm. Matematikte benim haddim ne? 15. Olsun. Olsun. 15 nette sınav kazanma çok da güzel yerler kazanır. Ama yanlarını sağlam tutacaksın. Yanlar ne? Fen. Yanlar ne? Türkçe. Yanlar ne? Sosyal. Sağlam tuttuğun zaman, şurada neti yükselttiğin zaman kaybedenler kulübünden çıkışını veririm. Nereye geçersin? Kazananlar kulübüne geçersin. Unutma, üyeliklerden ücret almıyoruz. Sen belirliyorsun nerede olacağını, hangi kulüpte olacağını. AYT'de ne yapacağım hocam? Bu kısa zaman diliminde. Ya bir kere şuna artık lütfen rica edeceğim dostlar. Son 43 güne kısa demeyin ya. 43 gün ne demek ya? Arkadaşlar 1,5 aya tekabül eder. Sen bak şu dediğimi ne olur ikinci plana atma. Günlük 3 saat çalışıyorsan sen bunu günlük 6 saate çıkarttığında otomatik bunu 86 gün yapıyorsun. Hocam ben de o zaman günlük 15 saate çıkartayım çalışmamı, 100 gün olsun. Öyle bir mantık da yok. Günlük 15 saat ders çalışılır mı? Çalışılır da verim alınır mı? Alınmaz. Kaçınız günlük 10 saat çalışıyorsunuz? Kaçınız günlük 8 saat çalışıyorsunuz? Biliyorum.
Çalışıyorsunuz ama 3 saat. Biliyorum çalışıyorsun ama 2 saat. Sen bunu otomatik olarak çarpı 2 yaptın mı gün sayısını da otomatik olarak çarpı 2 yaparsın. Hocam AYT'de ben ne yapayım son 43 gün? Aşırı panik. Kaybedenler Kulübü üyeliğini koşullarından aşırı panik. Panik olur. Onu mu çalışayım, bunu mu çalışayım? O mu, bu mu, şu mu, o mu, şu mu, o mu, bu mu, şu mu? Ya bir sistemi ne olsun? Sistem ne? Ya bir kere fiziğe, fizik, konu dinle. Dinle konunu, örneklere bak, anla. Anlamıyorsan çok fazla efor sarf etme. Zamanını çok fazla fiziğe verme. Biyoloji. Hatim et ya biyoloji. Sistemleri al, al. Boşaltım sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi. Oradan gir, oradan çık. İyice bütün detayları öğren. Kimya, organik kimya. Al, ele al organik kimya. İzle videoyu, not al. Not al, izle. Soru çöz. Çıkmış sorulara bak. Mat 2. Seç konuyu al. Polinomlar. İyi bir dinle. Çıkmış sorular çöz. Bitti. Hocam edebiyatı ne yapayım? Ben TM'ciyim de, sözelciyim. Edebiyatı ne yap biliyor musun? Yaz. Yaz, yaz, yaz. Yazarken aklına girecektir. Yaz. Sürekli aa bu çok önemli. Yaz. Aa bu var ya kesin sınavda çıkar bak ben sana söylüyorum bunu hiç. Dediğin anda o senin zaten beyninden bir daha çıkmayacak üzere yerleşmiştir. Sevgili arkadaşlar son 43 günü Kaybedenler Kulübü'nün bir üyesi olarak değil. Öyle bir çalışın ki kazandığınız yerde Kazananlar Kulübü size şaşırsın. Ya burası da olur muydu diyebileceğiniz bölümleri kazanabilirsiniz. 43 gün bunun için çok yeterli bir süre. Sakın kendinizi yormayın. Sakın kendinizi şununla yormayın. Ya ben kazanabilecek miyim? Bana da çok kazanabileceğim gibi gelmiyor. E o zaman ne yapalım? Çalışmayalım. Sen bu sene kazanamazsan seneye mezuna kalsan gene çalışmak zorundasın. Yani çalışmak zorundasın. Anlatabiliyor muyum dostlar? Çalışmak zorundayız. Seneye de kazanacak olsak, 4 sene sonra da kazanacak olsak, hedefimiz çok ileride bir yerlerde. Teleskopla şu anda baktığımızda mercimek tanesi gibi görünse bile ben o hedefe ulaşmak için çalışmak zorundayım. Ben Kaybedenler Kulübü'nden üyelikleri ücretsiz aldığım gibi ücretsiz de siliyorum. Hemen veriyorum, hiç zorlaştırmıyorum. Sadece yorumlar kısmına başaracağım yazman. İnanıyorum hocam, çalışacağım. Bu son 43 günde ben öyle bir çalışacağım ki yazman Kaybedenler Kulübü üyeliği için, iptali için yeterli bir cümle olur benim için. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler. Ersin Tekin Tatilyum kanalına abone olun. Şöyle güzel bir ferahlayın, orada bir otel gezin şöyle. Gerçekten öyle bir gezdiriyorum ki sanki otelin içindesin, ben geziyorum yani oteli.
Abone olmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Abonelerimin çoğu abone olmadan izliyorlar. Ya abone olun, bir tık kadar yakınım size, ne olacak? Artı videoya like atmayı unutmayın. Çok üstlerdeyiz zaten. Her görenler geliyor izliyor. Teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Haydi ya. Haydi şuraya bir başaracağım yazın. Hep beraber şu son 43 günde neler olabileceğini herkese gösterelim.